Sevgili izleyicilerimiz, İyi Gelir'in YouTube kanalına ve bu haftaki fon analiz videomuza hoş geldiniz hepiniz. Bu hafta yapay zeka ile ilgili bir çalışma yapmak istedik ve yapay zeka şirketlerine yatırım yapan bir fonumuzu detaylı olarak inceleyelim sizinle istedik. Biliyorsunuz yapay zeka teknolojileri son birkaç yılda çok hızlı geliştiler. Bugün baktığımızda geldiği nokta bu teknolojinin gerçekten inanılmaz. Yabancı bir yatırım kuruluşu Barclays'in yaptığı bir araştırma var, son yayınladığı araştırma. Burada da Amerika'daki teknoloji şirketlerinin yapay zekaya yaptığı sermaye harcamalarını hesaplamışlar ve bunun da Amerika'nın 2025'in ilk yarısındaki gayri safi yurt içi hasılanın büyümesine katkısının 1 puan düzeyinde olduğunu bulmuşlar. Bu gerçekten oldukça büyük bir rakam. Demek ki Amerika'daki şirketler yapay zeka teknolojilerine çok önem veriyorlar ve buraya da gerçekten ciddi miktarlarda harcamalar yapıyorlar. Bununla beraber bu hafta çok ilgimi çeken bir haber geldi. Ve ben bunun aslında yapay zeka şirketleri için de çok umut verici olduğunu düşünüyorum. Haber Fed Başkanı Jerome Powell'ın bir beyanı. Jerome Powell diyor ki burada diyor yapay zeka şirketlerini 2000-2001 senesinde dot-com şirketleri olarak bildiğimiz ve sonrasında da bir balon olarak patlayan şirketlere benzetmemek lazım diyor. Çünkü yapay zeka şirketleri gerçek bir ekonomik faaliyet yaratıyorlar diyor. Şimdi Jerome Powell'ın oldukça pesimistik ve temkinli bir ekonomist olduğunu düşünecek olursak gerçekten söylediği bu cümle çok anlamlı. Demek ki o da yapay zeka şirketlerine inanıyor ve katkılarını da görüyor. Çok kısaca ben bu özellikle de yapay zeka şirketlerindeki yükselişin bir balon olduğuyla ilgili söylemler üzerine ve dotcom şirketleriyle dotcom balonuyla karşılaştırmalar üzerine şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu dotcom balonu 2000-2001 seneleri civarında patlamıştı. Ne demekti dotcom? Daha yeni yeni dünyada internet böyle kullanılmaya başladığında burada yatırımcılar çok sayıda içi boş şirkete bilerek bilmeyerek büyük yatırımlar yapmışlardı. Ve bu şirketlerin değeri çok hızlıca ve çok yükselmişti. Baktığımız zaman Nasdaq endeksi 5 senede 6 kat kadar büyümüştü. Ama bu şirketlerin arkasının boş olduğu ortaya çıkınca da çok hızlı bir değer kaybı, yaklaşık %78'lik bir değer kaybıyla Nasdaq endeksi ve buradaki şirketler balonun patlamasıyla çok kötü bir noktaya gelmişti. Şimdi Fed Başkanı'nın da söylediği yapay zekayı böyle bir balonla karşılaştırmamak gerektiği, bu bizim için oldukça önemli. Bir de kullanım alanlarına baktığımız zaman yine sizinle son verileri paylaşmak istiyorum. McKinsey bir araştırma şirketi, onun 2025 yılında yaptığı bir rapor, Yapay Zeka Durumu ismini verdiği bir rapor. Bu rapora göre şirketlerin %88'i artık en az bir işlevlerinde yapay zekadan faydalanıyorlarmış. Demek ki artık kuruluşlara da şirketlere de yapay zeka ile ilgili birçok fonksiyonu kullanmak gerekliliği doğuyor. Bunu yapıyorlar ve bundan faydalanıyorlar. Bunu görüyoruz. Tabii bununla beraber yapay zekanın ihtiyaç duyduğu en önemli şey enerji. Bunu da özellikle nükleer enerji yatırımlarıyla ve diğer alternatif enerji yatırımlarıyla şirketlerin sağlamaya çalıştıklarını da görüyoruz. Burada da gerçekten çok büyük bir açılım olduğunu önümüzdeki günlerde de göreceğiz. Dolayısıyla dünyanın geldiği bu son noktada yapay zeka şirketlerine yatırım yapmakta yatırımcılar açısından uzun vadeli ve anlamlı bir yatırım gibi görünüyor. Bu kapsamda bizde de biz sizinle bugün bu videomuzda robotik teknolojilere yatırım yapan, yapay zeka şirketlerine yatırım yapan bir fonumuzu konuşmak istedik. Burada bizim videolarımızın, bu fon analiz videolarımızın en önemli özelliği fonumuzu incelemeden önce fon yöneticimizden bilgi almamız. Dolayısıyla size fonu biraz anlatacağım. Arkasından da fon yöneticimizin bizimle paylaştığı daha özel bilgileri, ileriye dönük beklentilerini ve yatırım stratejisini birlikte incelemeye çalışacağız. Şimdi aktif portföyün GPT kodlu robotik teknolojileri değişken fonu. Kodu da çok enteresan. İlk açıldığında da çok güzel bir kod olarak tabir etmiştik. GPT, ChatGPT'den geliyor anladığım kadarıyla. Neredeyse 2 yılını dolduracak fonumuz ve 2557 yatırımcısı var. 65 milyonluk da bir büyüklüğe yaklaşmış durumda şu anda. Yönetim ücreti olarak yıllık %2 uyguluyor ve de risk derecesinde 5 olduğunu söyleyelim. Yani 7'li skalada ortanın biraz üzerinde bir risk alıyor. Bunun sebebi de tabii ki hisse senetlerine yatırım yapıyor olması. Gerek yurt içi gerek yurt dışı hisse senedi yatırımında zaten riskli bir yatırım olduğunu biliyorsunuz. Sevgili izleyicilerimiz, bu fonumuzda ortanın üzerinde bir riskle yatırımcısına getiri sağlamaya çalışan bir fon. Fonumuzun bir güzelliği satış valörünün 2 gün olması. Yurt dışı işlemleri de olmasına rağmen yurt dışına yatırım yapan fonlarda genellikle 3-4 valör tarihi görüyoruz. Ama GPT 2 günde, yani siz fonu satmak istedikten sonra 2 iş günü içerisinde paranız hesabınıza yatıyor. Bu da gerçekten önemli bir avantaj diye düşünüyoruz. Varlık dağılımına baktığımız zaman sevgili izleyicilerimiz, fonumuz hem yerli hem de yabancı robotik teknolojiler şirketlerine yatırım yapıyor. Yabancı taraftaki payı %56 civarında yaklaşık. Yerli tarafta da %33.2'lik bir pay bulunduruyor. Geriye kalan yüzde yaklaşık 11'i de para piyasası fonlarında, likit fonlarda. Buradaki amaç da fondan çıkmak isteyen yatırımcı olduğunda bir kısım para nakitte dursun, nakit benzeri bir varlıkta dursun ve böylelikle çıkışı kolaylıkla yapabilsin yatırımcılar. Dolayısıyla böyle bir dağılım olduğunu söyleyelim. Fonumuzun karşılaştırma ölçütü %60 oranında Nasdaq Yapay Zeka ve Robotics Endeksi, %30'u BIST Bilişim Getiri Endeksi, yani Borsa İstanbul'a da %30 oranında bir pay ayırmış. Geriye kalan %10'u da Mevduat TL Endeksinde duruyor. Şu anda size bahsettiğim bu mevcut ağırlıklar, yani yaklaşık %55 yurt dışının, %47'si Amerika'daki şirketlerde. Bunu fon yöneticimizden aldığımız bilgiyle söylüyoruz. %7'si de Avrupa'da bulunuyor. Dolayısıyla fonumuz ağırlıklı olarak Amerika'daki robotik teknoloji şirketlerine yatırım yapan bir fon. %33'ünün de yurt içi hisse senedi olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla fon yöneticimiz diyor ki bizim hareket alanımız yurt dışında minimum %50, maksimum %70'tir. Yurt içinde de minimum %30, maksimum da %50 civarındadır. Şimdi burada fon yöneticimizin biraz da ileriye dönük beklentilerinden de bahsedelim. Eğer yurt dışında %5 ila %10 arası bir düzeltme görürlerse, yani şu anda bulunduğu seviyelerden biraz aşağı doğru gelirse, o zaman bu ellerindeki mevcut %55'lik oranı arttıracaklarını söylüyorlar. Yani buradaki alım fırsatlarını değerlendirerek fon içerisindeki Amerika hisselerini, belki Avrupa hisselerini yukarıya doğru taşıyabileceklerini söylüyorlar. Yurt içindeki mevcut seviyelerinde cazip olduğunu dile getirmişler. Fon yöneticimizin Borsa İstanbul'la ilgili beklentisi Kasım'dan Ocak sonuna kadar pozitif. Yani burada bir yükseliş bekliyor. Eğer bekledikleri gibi giderse de yurt içi hisse senedi ağırlıklarını %50'ye kadar çıkarabileceklerini dile getirmişler. Fonumuzun dönemsel getirilerine baktığımız zaman yatırımcısına son 3 ayda %11.7, son 6 ayda yaklaşık %30, yılbaşından bu yana %51 ve de son bir yılda da yaklaşık %72'lik, özür dilerim 61'lik bir getiri yarattığını söyleyebiliriz.
Bildiğiniz gibi GPT bir değişken fon, size az evvel görselde de gösterdim. Değişken fonlarda stopaj oranı %17,5. Dolayısıyla elde ettiğiniz getiri üzerinden böyle bir vergi kesiliyor. Fonumuz TEFAS'a açık bir fon olduğu için tüm bankalardan ve aracı kurumlardan alabilirsiniz. Şimdi biz hep yayınlarımızda söylüyoruz, temalı yatırım, özellikle de uzun vadeli bir yatırım yapıyorsanız, örneğin işte emekliliğiniz için biriktiriyorsunuzdur, çocuğunuzun okul ihtiyaçları için biriktiriyorsunuzdur, bir ev almak için biriktiriyorsunuzdur. Böyle en azından 2 yıl, 3 yıllık bir yatırım yapıyorsanız o zaman muhakkak portföyünüzde temalı bir yatırım olması fonun getirisini, portföyün getirisini arttırır. Ve özellikle bizim önümüzdeki dönem için inandığımız temalar yapay zeka teknolojileri, GPT'nin yatırım yaptığı gibi, robotik teknolojiler, blockchain teknolojileri, burada bu teknolojilerin ihtiyaç duyduğu nükleer enerji temalı fonlar. Dolayısıyla bu tür portföyünüzde temalı fonlara belki 2 tane, 3 tane yer verirseniz ve bu ağırlığınızı da en azından %10-15 civarında tutarsanız bunun portföyünüze katkı sağlayacağını düşünüyoruz uzun vadede. Eğer tabii siz bu tür temalara çok inanıyorsanız ve ben biraz daha fazla risk alabiliyorum diyorsanız o zaman ağırlığınızı daha yüksekte tutabilirsiniz. GPT kodlu fonumuzu İyi Gelir Fon Platformu'ndan detaylı olarak incelemenizi, TEFAS'a açık olduğu için de bankalarınız üzerinden alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebileceğinizi hatırlatalım. Hepinize bol kazançlar dileriz efendim. Hoşça kalın.